İtiraf değil mi? Yani şimdi bugüne kadar bilinen, sizin de ifade ettiğiniz, çok doğru bir şekilde ifade ettiğiniz ki ben de katılıyorum. Yani bilinen şeylerdi, ifade edilen şeylerdi. Ama böyle birebir yani sanki polisiye dizi seyredermiş gibi, ki siz çok hani emniyet teşkilatını çok iyi bildiğiniz için söylüyorum. Bir polisiye dizi izlermiş gibi insanlar izledi, yani binlerce insan onun açıklamalarına böyle şey oldu. Bir de içeriden birinin böyle siz ki bildiğim kadarıyla sadece Sedat Peker değil, ya başında da söyledim, Alaaddin Çakıcı, Sedat Şahin, Ayvaz Korkmaz, Kürşat Yılmaz ve Ergin kardeşlere baskınlar düzenleyen bir polis.
Sadece onlara değil, bütün mafya gruplarına. Onlar sadece isim bazında.
Bütün mafya gruplarına.
Evet.
Ama en azından böyle hani toplumda böyle ön tarafta bilinen isimler falan diye ifade ediyor.
Hepsine, evet.
Evet, hepsine yönelik operasyonlar düzenlediniz. Bu bilinmesine rağmen, bu aşama olmasına rağmen neden bu kadar yani ilgi gördü sizce?
Şimdi birileri çıkıp bu iktidar aleyhine muhalefetin zayıf kalan söyleminin aksine somut olaylarla iktidara kafa tuttu. Yani bir organize suç örgütü lideri. Bu insanlara ilginç geldi. Ama yani bana ilginç gelmedi. <laughs> Bilmiyorum.
İşte gelmesi doğal.
Ben çoğunluğunu izlemedim de. Yani çoğunluğunu izlemedim. Takip de etmedim. Yani bana işte bu programlar nedeniyle program öncesinde arkadaşlar gönderdiler linkleri falan baktım. Daha önceki süreçte. Yani ben bir organize suç örgütü liderinden bir şey öğrenileceğini düşünmüyorum.
Bu çok ciddi bir tespit. Aslında bilinen bir, yani olması gereken bir durum. Ama benim anlamadığım şey şu, açıkça da ifade edeyim. Siz düşünmüyorsunuz ama bir biçimiyle toplum ondan öğrenmeye de kimsenin gerçekten sizin söylediğiniz gibi bir şey öğrenecek bir durumu yok. Ama bir devletin, bir demokrasi, insan hakları, hoşgörü, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Mustafa Kemal'in yani Kurtuluş Savaşı, Mustafa Kemal'in önderliğinde verilen bir Kurtuluş Savaşı sonrası kurulan bir devletin geldiği noktayı ifade ediyor aslında. Bu o anlamda önemli değil mi?
Şimdi şu anlamda önemli. Genellikle mafyada omerta kuralı, yani suskunluk kuralı hakimdir. Mafya babaları veya işte organize suç örgütü liderleri kim ne diyorlarsa, kim herkes kendine bir isim koyuyor veya reisler her neyse. Bunlar genellikle konuşmazlar. Peker bu anlamda konuşarak o omerta kuralına aykırı davrandı kendi örgütü ve örgütleri açısından. Ve ondan dolayı da örgütüne çok ağır darbeler aldı. Yani bayağı etkili operasyonlarla maruz kaldı.
Tabii bu bir ölüm kalım meselesiydi onun için anladığım kadarıyla. Zaten bitecekti, bitmişti. İyice gemileri yakayım, belki bundan sonraki süreçte bir şey elde ederim diye düşündüğünü tahmin ediyorum. Ve o şekilde hareket ediyor. O konuda da başarılı olmuş gibi. Yani bugün Türkiye'de bir siyasi iktidar değiştiğinde Peker'in durumu bugünkünden çok daha iyi olacağı gibi bir izlenim var. İşte bu kadar çok izlenme ve bu kadar çok aydının bir organize suç örgütü liderinin sözünün peşinden gitmesi, her pazar sabahında televizyonu açıp karşısına dikilmesinin bir anlamı var. Yani şey var veya işte videoların karşısına. Ama bu açıdan ilginç tabii. Yani bu ilk defa oluyor. Omerta kuralı bozulmuş oldu. Ama dediğim gibi içi boş yani. Asıl eylemler nerede? Onlarla ilgili tabii herhangi bir şey yok, açıklama yok. Hep böyle zaman aşımı geçmiş, süresi dolmuş olan konuları konuşuldu. Bir de zaman aşımı geçmemiş, şu an son dönemde AKP ile birlikte yapılan işleri anlatması gerekir. Öyle bir şey anlatmadı yani.
Yani söyledikleri evet, organize örgüt lideri, yani suç örgütü lideri Sedat Peker tabii bir taraftan ama diğer taraftan MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin bir fotoğrafı var. Yönetmenim sanıyorum ekrana verir. Yani bir siyasilerle bu mafya örgütü liderlerinin birlikte tavır al, birlikte fotoğraf vermeleri ülkenin geldiği durum açısından yani nasıl yorumluyorsunuz?
Yani çok yadırgamıyorum. Zaten bir organize suç örgütünden bahsedebilmek için, örgütün oluşabilmesi için örgütün partito yani etraf ilişkileri dediğimiz ilişkileri var. Bu ilişkiler dört ana başlık altında toplanabilir. Birisi örgütün mutlaka basınla ilişkisi olması lazım. Örgütün mutlaka siyasetçilerle, kamu görevlileriyle, geniş anlamda kamu görevlileriyle ve iş adamlarıyla ilişkili olması gerekir. Bu dört kesimle ilişkili olmayan bir mafya örgütü zaten olmaz. Dolayısıyla mafya örgütünün doğalı içerisinde, ritüeli içerisinde var o görüntüler. Ha, bunları açık açık vermiş ama bundan önceki süreçlerde de perde arkasında ilişkiler söz konusuydu. Hala da bu ilişkilerin olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir yerde bir mafya örgütlenmesi varsa politikacılarla ilişkilerin olmaması diye bir şey söz konusu bile olamaz yani. Onu söyleyeyim.
Peki bu arada bu bir fotoğraf var. Özellikle Cumhuriyet Gazetesi'ndeki bir haber var. Sanıyorum yönetmenimiz verir ekrana. Bu arada şunu söylemek isterim, sormak isterim. Bu Susurluk sürecinde yani çok farklı 3-4 kişi vardı. Sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
Abdullah Çatlı, işte Hüseyin Kocadağ, Sedat Bucak ve işte bir biçimiyle de orada birinin sevgilisi hayatını kaybetti. O sanki o kamyon bir şeylerin habercisi miydi?
Yani o kaza daha doğrusu.
Ya bu konu çok eskide kalmış. Çok çok üzerinde tartışılmış olan bir konu.
Ama bugüne yansıması olamaz mı?
Yani
Yani eskide kalmasına rağmen
yok. Bugüne Susurluk sürecinin bugüne yansıyan hiçbir biçimi yok yani. Hiçbir eylem biçimi, hiçbir yani o şekilde bir örgütlenme söz konusu değil. Daha başka şekilde örgütlenmeler söz konusu. Yani Susurluk demeyeyim de
neler var mesela size göre? Buyurun.
yani siyasilerin mafyayla olan resimleri, fotoğrafları, yetkili makamlarda bulunan kişilerin yani mesela bir hakimin yurt dışına gidip bir mafya babasıyla görüşme yapması falan gibi konular. Yani bunların Susurluk'tan aşağı kalır bir tarafının olduğunu sanmıyorum ben. Yani o Susurluğa o tarihte basının bakış açısı öyleydi. Şimdi gündüz gözüyle veya işte herkesin gözünün önünde Bebek'te herkesin gittiği bir kafe taranıyor. Basın iki satır haber bile yapmıyor. Yani o veriliş biçimi ve bakış açısıyla ilgili bir mesele bence.
Ama yani şimdi tabii basının haber yapıp yapmaması tabii sizin o eskiden işte 2002'den önceki bir süreçle bugün gelinen noktada basının, medyanın %95'inin yandaş medya olduğu bir ortamda yani siz de biliyorsunuz ki işte o gün sizi şeyde de halk, evet yani evet ama
İşte bu daha tehlikeli işte. Yani bu daha tehlikeli. Yani Susurluk süreci Türkiye'de Susurluk olarak yok ama o ilişkiler şu anda Türkiye'de daha girip bir şekilde var ama bu konuyla ilgili herhangi bir haber yok. Kaza da olmuyor.
yani bir biçimiyle onların olmaması bugün o gün siz de mesela o gün televizyon kanalında sanıyorum Halk TV'deydi, izledim sizi.
Evet.
Yani dündü sanıyorum.
Evet.
İzledim. Yani siz Suriyeli çetelerden falan bahsediyorsunuz. Yani çok çok sayıda çetenin
Gelecekte. Evet. Evet.
biraz açar mısınız? Yani o gün bu.
Gelecekte Türkiye'nin en önemli organize suç örgütleriyle ilgili sorunlarından bir tanesi Afgan ve Suriyeli çeteler olacak. Bunu söylüyorum. Şu anda Iraklı, Afgan ve Suriyeli gruplar var. Bunlar şimdi kendi aralarında, birbirlerinin aralarında didişiyorlar. Bir müddet sonra biraz daha palazlanınca, güçlenince bu sefer Türk mafyasıyla da karşı karşıya gelecekler. Türk halkına karşı da eylem yapacaklar. Bunların kontrolü de çok şey değil, kolay değil. Şimdiden güvenlik güçlerinin bunun tedbirini alıp bunları izlemesi, bunları belirlemesi, belirlemek önemli. Belirlemek çok önemli. Önce teşhis koymak lazım hastalığa. Ondan sonra tedavi lazım. Belirleme teşhis aşamasıdır. Bu örgütlerin tek tek belirlenmesi gerekiyor. Elemanlarının belirlenmesi gerekiyor. Bu örgütlerin silahlanmasının önüne geçilmesi gerekiyor. Bunların uyuşturucu ticaretiyle ilgili bağlantıların koparılması gerekiyor vesaire vesaire. Şu anda adam kaçırma, fidye isteme gibi işler yapıyorlar. Ama ileriki süreçte çok ciddi asayiş sorunlarına sebebiyet verecek güce erişecekler diye düşünüyorum. İleriki süreç dediğimde 1-2 senelik bir süreçten bahsediyorum. Çok ileriden bahsetmiyorum yani.